Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Ee, benim küçük kızım değil de üç numaralı kızım, tatlı kızım, yedi buçuk yaşında, daha sekiz yaşına girmedi tam olarak, yaşı sekiz yaşını bitirmedi. Ee, Elif Ba'yı bitirip Kur'an-ı Kerim'e geçti. Ee, ikinci sınıfa gidiyor. Şimdi e, bir şeyler hazırlayacağız. Böyle ambalajlayıp kişilik e, sınıftaki arkadaşlarına götürecek. İlk başta şöyle bir şey yapacağız. Ee, küçük kapsüllerde, şöyle küçük e, eğlenceli kapsüllerde cupcake'ler yapacağız. İçinde kuru üzüm olacak. Şöyle kuru üzümü, cevizi, damla çikolatalı, çocukların hoşuna gidebileceği bir tarif e, yapacağım inşallah. Güzel bir şey olsun. E, kremalı falan bir şey yapamadığım için, çünkü okula gider ya bozulur, erir falan diye. O yüzden kuru şekilde yapacağım. Şöyle malzeme listesini sayalım. üç tane yumurtam var. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, biraz daha az koydum sıvı yağını. bir buçuk tane vanilya, bir buçuk tane de kabartma tozu, çünkü birer tane az gelecektir. Şöyle bir çay bardağı kadar damla çikolata, bir çay bardağı kadar kuru üzüm, çekirdeksiz, bir çay bardağı da ceviz kullanacağım. Ve son olarak un kullanacağım tabii ki. Ee, şöyle demir cupcake e, kaplarım vardı ama biraz kötü olmuşlar. O yüzden şu kapsülleri içine koyup bu şekilde yapacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hadi bakalım, önce yumurtamızı ve şekerimizi çırpmaya başlıyoruz. Evet, şöyle yumurtamı ve şekerimi köpürtmeye başlayalım bakalım. Bismillah diyelim. Evet, yumurta ve şekeri güzelce köpürttüm. Şimdi yoğurdunu ve sıvı yağımı da ekleyip birazcık daha çırpacağım. Ondan sonra e, un, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyeceğim. Çırpmaya devam. Bu kadar yeterli. Şimdi unu, kabartma tozu ve vanilyayı eklemeye başlayacağım. Azar azar ekleyeceğim unumu. Bir anda yüklenmiyorum.
Evet, şu an son kıvamı şu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi içerisine damla çikolatalarımı, kuru üzümü <clears throat> ve cevizleri ekliyoruz. Lezzet bombası olsun. Çocuklar bol bol vitamin alsın, severek yesinler diye.
Her zaman yaptığımız gibi cevizleri biraz iri iri bıraktık değil mi anne?
Evet. Şu an miksere hiç gerek yok. Şöyle bir tur döndüreceğim. İçinde dağılmasını saklayacağım.
Zorlandı çünkü.
Şöyle yeterli olacaktır. Bol malzemeli oldu. Şimdi kapsüllerimize boşaltabiliriz. Şöyle kek hamurumuz hazır. Bol malzemeli. Şöyle kapsüllerimi yerleştirdim. Ee, tepsime az geldiği için şunları da koydum. Şu şekilde, onlar da silikon kaplar. Hadi bakalım, bismillah. Çok doldurmuyorum çünkü puf puf kabaracaklar. Evet, e, keklerimizi paylaştırdım. Şimdi yüz seksen derecelik fırına yollayalım bakalım. Ve kekimizin fırın yolculuğu, yani lezzet yolculuğu başlasın bakalım.
Kek güzel.
Evet, keklerimiz taştı maşallah diyelim. Bunlar burada pişerken biz de kandil simidi yapalım o arada. Ee, bir tatlı bir tuzlu çeşitimiz olsun. Ondan sonra ambalaj yapacağız. Şimdi kurabiye yapımına geçebiliriz. Evet, kekimiz tam olarak pişmiş. Şöyle çıkaracağız. Bismillah. Hemen çıkarıp diğer partiye atıyoruz fırına. Yiyelim. Şöyle kürdan yardımıyla alacağım.
Elim yanmasın diye. Kapsüllü keklerimiz bunlar. Şu da silikonda yaptığımız kekimiz. Şöyle göstereyim size. Kekimiz şöyle. Böleyim bir de. İçini de göstermek istiyorum. Tam bir lezzet bombası gerçekten. Şu şekilde göstereyim size. Elim yana yana
Çok istiyorsanız kalite kontrol de yapabilirim. Hayır yani benim için sorun yok.
dağıttık. Çünkü çok sıcak. Evet, ikinci parti kek hamurunu da kaplara boşalttım. Şöyle paylaştırdım. Son biraz hamurum kalmıştı. Onu da tek kalıba boşalttım. Ve e, fanlı ayarda çalıştıracağım bunu. yüz seksen derecede yine. Bu şekilde olsun bakalım. Evet, keklerimiz hazır. Şöyle. Şimdiden yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.